Oğlum bu ne amına? Bu ses ne? Yusuf yapma. Burada video çekiyorum. Asabımı bozma. Yusuf. Sakın. Bu ses ne? Yusuf yapma. Dön yüzünü kameraya. Dön yüzünü. Seni polise versinler.
Bu yine mi?
Dön yüzünü. Dön yüzünü. Oğlum. Yeter lan. Arkadaşlar harbiden yeter ama. 31. Yusuf bak. Seni çekiyorum şu an. Seni kameraya kalem ver. Anın. Sen kameradan polise verecekler. Yusuf bak yok. Yusuf yüzün yok oldu he. Burası neresi? Yusuf kameraya bay bay de.
Evet.
Aç ağzını.
Aa.
Aç.
Aa.